Limon suyunun, dikkat etmeniz gereken, 7 yan etkisi. Limon, dünyanın her yerinde sayısız amaç için kullanılan, en popüler narenciye meyvelerinden biridir. Ancak çoğumuz limon suyunun yan etkilerinden habersiz. Limon suyunun A vitamini, C vitamini, kalsiyum, karbonhidrat ve flavonoid içeren çeşitli besinleri vardır. Bu nedenle limon suyunu tüketmek, vücudunuza şüphesiz bir miktar hayati besin ve antioksidan verir. Fakat faydaları olduğu kadar, yan etkileri de göz ardı edilmemelidir. Limon asidik özelliklere sahiptir ve belirli sağlık koşullarına sahip kişilerde, bazı olumsuz reaksiyonlara neden olabilir. İşte, limonun 7 yan etkisi.
1 Mide yanması.
Ve reflü. Genellikle mide ekşimesi, kusma ve mide bulantısına yol açan reflü bozukluğu, genellikle asitli yiyeceklerin tüketimi ile tetiklenir.
Yemeğin yanında
Veya sonrasında, limon suyu tükettiğinde, semptomların başlangıcını hissedebilir.
Ülserli olanlar,
Bir bardak limon suyundan sonra, mide rahatsızlıklarından muzdarip olabilir.
Bu
Durumda, mide astarı tahriş olur ve bağırsakta hafif akut tahrişe neden olur.
2 Diş minesi.
Zarar görebilir. Yüksek asitli içeriğinden dolayı limon suyu diş minesini bile etkileyebilir.
Evet.
Doğru duydunuz. Limon suyunun fazla tüketilmesi, inci beyazlarınızı acımasız bir şekilde bırakarak dişleri aşındırabilir. Aşırı kullanımı, dişlerinizi lekeli ve yaralı hale getirebilir. Dişlerde oyuklar olanlar durumun kötüleşmesine maruz kalabilir. 3. Demir emilimine dikkat edilmeli. Bazı çalışmalar, limon suyunun vücut tarafından aşırı demir emiliminin ardında bir rol oynayabileceğini göstermiştir.
Bu,
Yüksek askorbik asit içeriğine bağlanmaktadır. Demir vücutta depolanmaya devam ederse, demir toksisitesine ve ishal ve bulantı gibi diğer komplikasyonlara neden olabilir. 4. Klorokin seviyeleri. Klorokin, sıtma mağdurlarını tedavi etmek için kullanılır ve limon suyu etkinliğini azaltır. Doktorlar sıtma hastalarının tedavi süresince ve iyileşme döneminde limon suyu tüketmemelerini önermektedir.
5
Alerjik reaksiyonlar. Turunçgiller bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara neden olabilir.
Reaksiyon.
Bunlar migren ve cilt alerjisini içerebilir. 6. Hamilelikte limon suyu tüketenler, dikkat! Hamile kadınlar limon suyu içebilirler, ancak bunu ölçülü bir şekilde yapmalılar. Birçok kadın, hamileliğin ilerleyen bölümlerinde mide ekşimesi yaşar ve bol miktarda limon suyunun içilmesi, durumu daha da kötüleştirebilir. Hamilelik sırasında, dişler ve kemikler, kireç çözücüye maruz kalır. Limonda bulunan sitrik asit, durumu ağırlaştırabilir. Limon suyunun bu yan etkisi, bu aşamada bazı kadınlarda, boğaz ağrısının başlamasına neden olabilir.
7 Böbrek
Sağlığı için riskli. Çeşitli çalışmaların böbrek ve safra kesesi sorunları olan kişilerin, limon suyu içmekten kaçınmaları gerektiğini gösterdiğini biliyor muydunuz? Limon suyu, vücuttaki kalsiyum emilimini engelleyebilir ve böbrek durumunu ağırlaştırabilir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.